Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber yerde lav var oynuyoruz. Keşke şimdi başlatmasaydım.
Ben bir suyun aldım.
İtme var mıymış? İtelim o zaman. Koş.
Eyvah.
Ne? Merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber ne oluyor ya? Ha. Evet arkadaşlar, bugün sizinle beraber yerde lav var oynuyoruz ama bu sefer değişik bir yerde lav var.
Koş.
Aa, tuvalete girdim.
<laughs>
Öf, çıkamıyorum.
İğrenç kokuyor değil mi?
İğrenç. Hayır. No, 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 no. Bitti. Evet arkadaşlar. Bir türlü merhaba diyemedim vallahi. Ben burayı çok severim. Çıkabiliyor muyuz ay buraya?
Evet.
Yay!
Lav dolacak.
Ben buraları çok severim.
Birazdan. Birazdan lav dolursa göreceksin.
Ben neredeyim bu arada? Kendimi göremiyorum.
Bak lav birazdan dolacak. Ah, gördün işte.
Aa, bu böyle bir oyun değilmiş. Kedi ama oynuyormuş. Arkadaşlar, like atın, abone olun da ben batmayayım. Yeah!
Ama
Anladım ben bunun ne oyunu olduğunu. Biz buradan koşup hediyeyi bulmaya çalışıyoruz.
evet ve lav dolmadan önce.
Bana keşke bunu söyleseniz ben bunu bilirdim.
Hem de arkadaşlar bu oyun lav dolmadan önce bulacaksınız.
Bro. Level 4 mü?
Eyvah.
<laughs> Geliyor.
Sakın.
Kanka.
<laughs> Hayır. Ben kuleye git. Ha. Ha la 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 la. Love.
Ay Allah riskin gelirse eğer ben gittim artık.
Eyvah.
Bro.
Oo. Ben niye kalksın?
Ya ne açıp duruyorsun ya sen? Pırıl mı açtın?
Evet.
Allah'ım delireceğim, ne açıyorsun ama Pırıl da güzel ha.
<laughs>
Bence Niloya daha iyidir.
Yes. Ben şimdi bu lavlı.
La bitti mi?
Evet.
Ya Allah'ım.
<laughs>
Hiç söylemiyorsun. Koş. Allah. Arya var ya. Öldüm. Gıcık ya. Ben hayatımda böyle gıcıklık görmedim. Keşke yere bakayım. Arya. Koşum.
Aa, aç ev aç. Eyvah. Evet aç ev. Eğer flüt çalarsa işimiz biter. Aa ben uyu. Koş koş koş. Yok. Eyvah. Bunlar da.
Eyvah, biz kötü bir şey yaptık.
Benim bu kaç saatteymiş? <laughs> Ben lavda mı? <laughs> Aa, ben tramboline binelim. Aa, o şey yapıyormuş. Oh. Ben ağaç eve binelim. Ağaç eve.
Açığa gitmeyeceğiz. Buradan gideceğiz.
Beren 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 Beren.
Lavı.
Bruh.
Birazdan lavımız doldu. Happy.
Ya ben...
<laughs>
Ne? Hayır ya, ben buraları... Allah var ya. Ölüm değil mi? Ölüm değil mi? Hayır.
Bu ne şarkısı ya?
Çok hızlı gideceğim artık. Çok. Güldür güldür sen ne ara açtın ya sen. Düt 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 düt. Ben hediyeyi almam gerek.
Biraz sen kimsin? Allah'ım ya Rabbimin bereki ya.
Haha. Minecraft'ın lavabo.
Beren.
Eyvah.
Koş. Bir de.
Ya ne oldu bana böyle? Arkadaşlar beni erkeğe çevirdi.
Ne?
Ya hayır, kıyafetimi aldı Arya. Aa, kıyafetimi ver. Arya arkadaşlar kıyafetimi aldı, ver bana kıyafetimi. Give me my kıyafet. Arkadaşlar kıyafetimi vermiyor. Like atın da.
Ya ama. Ya ama ben
Give bana kıyafetimi geri ver. Arkadaşlar gıcık oluyorum böyle şey.
Ya.
Ay, bir türlü kıyafetimi vermedi.
Buldum. Lav olsun. Ölelim, geriden kıyafetimiz gelebilir.
Ölersem başa geçerim, olmaz.
Yo, biz erkek değiliz.
Ne ben de biliyorum, gıcık manyak. Ay merak etme, bir şey olmaz. Zaten oyuna gidince kendimi öldüreceğim, hediyeyi alacağım, kazanacağım, merak etme. Tipim çok kötü ya. İğrenç. Erkek. Neden ben erkek olmak zorundayım ki? Bu çok mantıksız. Değil mi Arya?
Ama Beren bak, en yukarıya gidiyorum. En yukarıya çıkarsan kesinlikle olan oraya gelemez.
O benden daha mı önde?
Evet. Bak geldi işte. Koş. Zıpla zıpla lav gelmeden.
Olsun!
Bo bo ro bo ro bo ro.
Arya bık bık bıdak şarkısını açtın değil mi?
Evet.
Bak bak. Öf Arya gerçekten yapma ya.
Two.
1, 2, 3, 4. Evet ya, bu şarkıyı ne zaman açmış? Acaba biz bu salıncakta gerçekten sallanabiliyor muyuz?
Burada koş Beren koş.
Ne olabilir ki? <laughs> Ya bence şuraya girebiliriz. Lav gelmez mi? Geliyormuş.
Arkadaşlar abone olun. Abone.
Ay bitti zaten. Abone oldular.
Yippi. Biraz o tarafa çık, çok güzel. Koşun.
Gidiyoruz.
Geliyoruz.
Bu gerçekten şey. Var ya. Ancak öldürmeye zorladın. Evet arkadaşlar, bugün bu kadar olsun. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atıp kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bay bay arkadaşlar. Bay bay. Like atmayı unutmayın, değil mi Arya?
Evet. Ve Dombili Osman olmayı unutmayın.